A B C açısı yüz derece olduğundan yüz derecelik açının gördüğü yay iki yüz derece olacaktır. Tamamı üç yüz altmış derece olduğu için A E yayının ölçüsü yüz altmış derece. A B yayı B E yayına eşit olduğundan A B ve B E yaylarının ölçüleri seksen derece olacaktır. B D D C'ye eşit olarak verilmiş. A D B çevre açısının ölçüsü nedir? kırk derecedir. O halde buradaki açılar da eşit olduğundan D B C açısı yirmi derece ve bunun gördüğü yay kırk derece olacaktır. Alfa derecelik çevre açının gördüğü yay yüz yirmi derece olduğundan ölçüsü altmış derecedir. A B yayının ölçüsü B D yayının ölçüsüne eşit olarak verilmiş. A ile D'yi, B ile D'yi birleştiriyorum. Aynı yayı gören teğet kiriş açı ve çevre açılar eşit olduğundan buraya A dersem buradaki açı da A olacaktır. Yayların eşitliğinden aynı yayı gören çevre açılar eşit ve burası da ne olur o zaman? A derecelik açı olur. Dolayısıyla üçgende açıortay, kenarortaysa bu üçgen ne olacaktır? İkizkenar üçgen olacaktır ve karşıma ikizkenar dik üçgen çıkar. A açısı kırk beş derecedir. Yine F A B açısı ile B D A açısı aynı yayı gördüklerinden ölçüleri eşit olacaktır. Dolayısıyla burası da doksan derecedir. Alfa açısı doksan artı kırk beşten yüz otuz beş derece olarak bulunur. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit. A B D C'ye eşit, D C de C E'ye eşit olarak verilmiş. O halde C E D üçgeni ikizkenar üçgen, taban açıları kırk derece. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğu için burası seksen derece olacaktır. O D ve O A yarıçap olması sebebiyle O D A üçgeni de ikizkenar üçgen ve taban açılarının eşitliğinden D A O açısı alfa derecedir. Paralel kenarda karşılıklı açılar eşit olduğundan alfa seksen derece olacaktır. B C D açısına A dersem B E D açısı iki A. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların toplamı yüz seksen derece olması sebebiyle A açısı altmış derece. altmış derecelik çevre açının gördüğü yay bu durumda yüz yirmi derece olacaktır. yüz yirmi derecelik yayla B A D açısının toplamı yüz seksen derece olması için alfa açısı altmış derece olarak bulunur.
Merkezleri birleştirdiğimde değme noktasından geçecektir. Büyük çemberin yarıçapı on santim, O bir O iki sekiz santim olarak verildiğinden küçük çemberin yarıçapının iki santim olması gerektiğini görüyoruz. Merkezleri değme noktalarıyla birleştirdiğim zaman teğete dik olacaktır. Merkezleri birleştiren doğru parçası değme noktasından geçer. Yarıçaplar dört ve bir olarak verilmiş. L noktasından yine K A'ya bir dik çizdiğim zaman karşıma bir dik üçgen çıkar. Büyük çemberin yarıçapı dört santim olması sebebiyle burası üç santim. K C uzunluğu yarıçap, C L uzunluğu yarıçap. Karşıma üç, dört, beş üçgeni çıkar. H L uzunluğu dört santim olduğu için A B uzunluğu da yine dört santim olacaktır. Çapı gören çevre açı doksan derece olduğu için A B C ve A D C üçgenleri dik üçgen. A B üç, B C dört olduğu için üç, dört, beş üçgeninden A C uzunluğu beş santim olacaktır. A D karekök yedi olarak verilmiş. Yine Pisagor'dan beşin karesi yirmi beş. Eksi karekök yedinin karesi yedi. D C uzunluğu bu durumda üç kök iki santim olacaktır. Teğet değme noktasında yarıçapa diktir. Aynı yayı gören çevre açılar birbirine eşit olduğu için burası otuz derece, burası da altmış derece olacaktır. D E ve D C teğet olmaları sebebiyle birbirine eşit olduğundan burada karşımıza eşkenar üçgen çıkar. E C uzunluğu altı santim olarak verildiğinden eşkenar üçgenin alanı a kare kök üç bölü dört, otuz altı kök üç bölü dört, dokuz kök üç bize E C D üçgeninin alanını verir. Sonra da B C'nin karekök altıya eşit olduğunu verelim. Paralellikten dolayı E O O D'ye eşit. Dolayısıyla E O D üçgeni eşkenar üçgen ve iç ters açılardan burası altmış derece olacaktır. Dolayısıyla D ile B'yi birleştirdiğim zaman O D ve O B yarıçap olduğundan yine karşımıza eşkenar üçgen çıkar. B noktasından D C'ye bir dik çiziyorum. Burası da altmış derece olacaktır. B C karekök altı ikizkenar dik üçgenden neyin kök iki katı kök altıdır? Karekök üç. Dolayısıyla altmışın karşısı karekök üç ise burası bir, burası da iki santim olacaktır. D B uzunluğu yarıçap uzunluğuna eşit olduğundan cevap B şıkkıdır. Teğet değme noktasında yarıçapa dik olacaktır. Öklit'ten yarıçap uzunluğunu altı santim olarak buluyorum. Üçgenin alanı on üç çarpı altı bölü ikiden çeyrek dairenin alanını çıkarırsam o da pi çarpı altının karesi bölü dört olması sebebiyle cevap otuz dokuz eksi dokuz pi olacaktır.
A B C'de dikdörtgen olduğu için burası doksan derece. B merkez olması sebebiyle buraya S dersem burası da S olur. Buraya da M dersem S artı M sorulduğu için S artı M dikdörtgenin alanıdır. O da üç çarpı beşten on beş santimetre kare olarak elde edilir. A C dört santim olarak verildiği için özdeş çemberlerin yarıçapı bir santim olacaktır. Buraya S dersem burası da S'tir. Dolayısıyla taralı alanlar toplamı büyük daireden küçük daireye çıkararak elde edilir. Yani pi çarpı ikinin karesi eksi pi çarpı birin karesi, o da üç pi santimetre kare.